M üç ve M dörtte yeni çıkan lansman rengindeki Dark Pearl Green sizlerle. Türkiye'de ilk defa görmeye hazır olun.
Kesinlikle folyo boyaya asla zarar vermez. Doğru yerde doğru adreste.
Evet arkadaşlar, yine birbirinden güzel projelerle mutfağımızı size açmaya devam ediyoruz. İstanbul'dan özel olarak kaplamaya gelen B M W beş serisi aracımızın M beş dönüşüm sonrasında orijinal rengi beyazdan komple M üç ve M dörtte yeni çıkan lansman rengindeki Dark Pearl Green sizlerle. Rengimiz muazzam oldu. Piyano black detaylar kullandık. Özellikle bu rengin kaplama esnasında parlaklığı, netliği ve rengin dolgun tonu yani arabaya muhteşem bir görsel kattı. Caddelerde artık bu rengi de Royal Class farkı ile Türkiye'de ilk defa görmeye hazır olun. Çünkü bizim için çok özel ve çok güzel bir proje oldu. Özellikle renk ve aracın uyumu gerçekten muazzam oldu. Tüm detaylarına kadar hassas bir şekilde değerlendirerek ilerlettik biz bu projeyi. Kaliper kapaklarımızı yine aynı şekilde aracın gövde renginde kullandık. Ayna kapaklarımızda piyano black, aracın kapı kollarında piyano black, yan çıtalarında piyano black, yani tamamen baştan aşağı Black Edition üzerine kurulu olan tavanı da piyano black'e devam ettirerek aracımızın bütünlüğünü sağladık. İnşallah sizler de izlediğinizde rengimizi ve aracımızı beğenirsiniz. Aracın bitmiş halinin devamındaki videoyu sizlerle Gökmen paylaşacak. Aracı bir renkten bir renge yaparken araca kattığımız ince nüanslar, küçük dokunuşlar hem aracın kendi karakteristik özelliklerini ön plana çıkartıyor hem de Royal Class farkıyla böyle şık dokunuşlar yapmaya devam ettiğimizde daha pozitif, daha güzel projeleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Logolarında da yine böyle şık, sade, zarif dokunuşlar yaptık. Renk seçim konusunda araç sahibiyle birlikte yaklaşık üç dört saat süren meşakkatli bir süreç yaşadık. Çünkü sebebi şu, kendisi renk konusunda net bu rengi istiyordu. Biz de ona zaten bu renk için özel bir hazırlık yaptık. Fakat rengin taşıma esnasında kargoda zarar görmesinden kaynaklı böyle yorucu bir süreç yaşadık. Ama çok şükür o süreci de güzel bir şekilde atlattık. Değdi beklediğimize ve meşakkatli sürece. Bu arada sizler için bomba gibi bir sürprizimiz var. Motosiklet tutkunlarını bu haber daha çok ilgilendiriyor. Çünkü motosiklet tutkunlarına özel olarak içerik üreten B Y K Motovlog sahibi bize motosikletini getirip tamamen kendine özel bir proje çıkartmamızı istedi. Biraz böyle siyah ağırlıklı, çünkü daha önceden de Gölge diye bir ismi varmış motosikletinin. Biz de ona özel hem siyahın hem de yeni ekipmanlarına özel giydiği kıyafetleri çünkü yeni getirttirmiş. E, renk kombinasyonlarını böyle yakalamak adına özel bir proje hazırladık. Şu anda da mükemmel bir tasarımla karşınıza çıkacağız. Önümüzdeki hafta hem Mustang'le Yamaha R altıyı ülke yarış pistinde böyle bir test sürecinde güzel bir video hazırlayacağız. Bakalım kıran kırana geçen bu mücadelede B Y K kardeşime de selam olsun buradan. Ortaya ne çıkacak biz de merak ediyoruz. Bomba gibi bir motosiklet kaplama projesiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Sıkı takipte kalın. B Y K Motovlog tutkunlarına ve takipçilerine de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Yorumlarda tahminlerinizi de esirgemeyin çünkü sizlere mükemmel bir proje çıkartacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Essas bitch quer kill me, tão na inveja. Cês mano quer kill me, tão na plateia. Essas bitch quer kill me, quer kill me, quer kill me, quer kill me.
Herkese merhaba arkadaşlar. üç yıl önce kapladığımız aracı bugün tekrar firmamıza yeniden davet ettik. Çünkü Barış abimiz aracın renginden sıkıldığı için yeni bir renge geçiş yapmak istedi. Renk konusunda birazcık kararsızlık, acaba ne renk yapsak diye. Tabi doğru rengi ve kasaya da yakışacak en güzel rengi bulduk. Mat satin siyah rengine komple aracımızı kaplayacağız. Bu arada müşterilerimizin e, Instagram'dan bize çok sık sorduğu sorulardan birisi de folyo aracın üzerine zarar verir mi? Kaportaya ve boya aksamında herhangi bir iz, darbe bırakır mı diye sorular alıyoruz. Bu soruların cevabını şimdi ekip arkadaşlarımla birlikte ve bu kamerada canlı canlı tüm herkesin izlemesini istiyorum. Kesinlikle folyo boyaya asla zarar vermez. Doğru yerde, doğru adreste. Kaplamalarını sökmeden önce solüsyonlarımızı sürdük. Şu anda arkadaşlarımız kaplamaları sökmeye başladı. Şu anda bu parçayı komple söktük arkadaşlar. Söktüğümüz yerde de bu kısımdan çamurluk kısmına kadar üzerinde kesinlikle hiçbir darbe almadan, hiçbir şekilde sararma yapmadan, boyanın üzerinde ne bir sararma ne bir yapışkan, hiçbir iz yok. Hala ilk günkü gibi pırıl pırıl ve cam gibi.
Essas bitch quer kill me, tão na inveja. Cês mano quer kill me, tão na plateia. Essas bitch quer kill me, quer kill me.
Kazım abi, bu araç senin olsaydı hangi renk yapardın?
Benim olsaydı hangi renk mi yapardım?
B M W, B M W seviyor musun önce?
B M W'ye bayılıyorum kanka. Tam yan makinesi. Bak gazı bir veriyorsun yanlıyor, gazı bir salıyorsun kafa direkt ileride.
Bu araç senin olsaydı hangi renk yapardın?
Vallahi ben ne yapardım? Ben beyaz binerdim herhalde ya.
Beyaz.
Aynen.
Kaplamacı adamsın, bu kadar araba kaplıyorsun, beyaz mı yine?
Renklerden sıkıldım galiba, o yüzden. Beyaz binerdim.
Kendi söküğünü.
Aynen aynen dikemez. Bizim iş olmaz yani. <laughs> Ne yapardım buna? Güzel bir coilover takardım dört tane. Tamam mı? Orijinal jantlarını bir basardım bunu.
Orijinal jant.
Aynen. Spacer'a bilmiyorum ya. Takmazdım herhalde Spacer. Takmazdım, bana göre değil bu işte. Ben orijinalciyim. Bak bu jantlar da güzel babuş. Aynen. Ama hani böyle tipleri bindirmezdim yanıma. Şu tipleri bindirmezdim yani. Muhatap dahi olmazdım.
Olha essa luz, sabe essa lua que a gente tá vivendo. É vida baixa, mas tô de alta. Baixa, mas eu tô correndo. Faço na paz, isso que é new life. Olha como eu tô vivendo. Olha minha page, ela tem mil likes. Acorda que eu tô concorrendo. Olha essa luz, sabe essa lua que a gente tá vivendo. É vida baixa, mas tô de alta. Baixa, mas eu tô correndo. Faço na paz, isso que é new life. Olha como eu tô vivendo. Olha Minha bitch, ela tem mil likes. Acorda que eu tô concorrendo. Olha a luz que eu tô tendo, ela me conduz, ela me conduz. Mas se tu vê o placa no sereno, abaixa o capuz, evita essa luz. Sei que minha track tá te envolvendo, quem anda com bando que